Evet, öncelikle tabii ki bugün İstanbul'da yaşadığımız ve birçok kişiyi kaybettiğimiz bir yangın faciası vardı. Onunla başlayacağım. Herkese rahmet diliyorum, ölenlere rahmet diliyorum. Diğer başsağlığı da Samet Kulak için. O da sizler gibi aramızdan biriydi ve onu kaybettik. Onun üzüntüsünü de yaşıyoruz. Başımız sağ olsun. Maça gelirsek tabii ki maçın sonunda kazandık ama çok çok mutlu ayrılmadım sahadan. Bunun nedenlerinden biri tabii ki Galatasaray'ın özellikle iç sahada ortaya koyduğu performansın daha altında kalmamız. Tabii ki çok iyi oyunculara sahibiz, çok kaliteli oyunculara sahibiz. Bunların özellikle top bizdeyken bireysel olarak ve takım olarak daha iyi işler yapmasını bekliyoruz. Erken gol attık, maça da daha rahat başladık. Devamında rakip bize de çok fazla oynama şansı verdi aslında. Yani hem geriden oyun kurarken, ikinci, üçüncü bölgeye geçerken çok rahat bıraktı bizi. Ama buna rağmen bence hücumda özellikle istediğimiz performansa ulaşamadık. Savunma geçişleri ve özellikle savunma arkasına atılan toplarla da rakibimizin özellikle çok fazla uzun top oynayacağını, hep uzun top üzerinden oyunu kuracağını biliyorduk. Burada da zaman zaman pozisyonlar verdik. Belki istatistiksel olarak maçın sonunda veri olarak çok öndeyiz ama kendi kalitemizin daha altında bir oyun ortaya koyduk. Bunun nedenlerinden biri tabii ki uzun bir ara olabilir. Çok uzun bir lig arası yaşadık. 17 günlük aradan sonra tekrar maça çıkmak, adapte olmak ve özellikle tabii ki gergin de bir ortam var. Genel ülke üzerinde gergin bir ortam var. Spor üzerinde, futbol üzerinde gergin bir ortam var. Bunlar da zaman zaman sahaya, yani siz psikolojik olarak oyuncuları ne kadar hazırlasanız da belki onları rakibinizin üzerinde kurduğunuz avantajlar, baskılar, bunları net bir şekilde anlatsanız da zaman zaman oyuncuların performanslarında bu tür maçlarda düşüşler oluyor. Ama bunu çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum ve bir sonraki maç daha da iyi bir şekilde sahada olacağımızı ve şampiyonluk inancımızı, hedefimizi daha net bir şekilde ortaya koyacağımızı düşünüyorum. Son 7 maç, son 7 maçı da kazanarak ligi bitirmek istiyoruz.
Serdar Bey.
Yani tabii dediğim gibi uzun bir ara bazen uzun aralar yaramıyor. Tam tersi. Tabii milli takıma giden oyuncular, oradan gelen iki tane maç oynayan, üç tane, iki tane, bir tane maç oynayan oyuncular vardı. Bugün maçın Bence özellikle zaman zaman orta saha oyuncularımız da çok savunmanın önüne kaldı. Yani ön tarafla Icardi ve Mertens'le orta saha arasında da zaman zaman boşluklar oldu. Bu çok istediğimiz, hayal ettiğimiz, düşündüğümüz, oynadığımız bir oyun değil. Bunda ikinci yarının başında daha çok öne çıkmamız gerektiğini söyledik. Zaman zaman bunu ikinci yarı daha o bloklar arası boşluğu vermeden, rakibe de direkt savunma arkasına rahat rahat paslar attırmadan verdik, oynadık ama dediğim gibi yani asıl ana sorunumuz bence yani rakibe kurduğumuz baskılar, oyunu oynama, yani takım boyumuz enimizden çok. Bence top bizdeyken bunun bir 5 katı daha iyi işler yapmamız gerekiyor. Yani o kalitede oyunculara sahibiz. O yüzden orada daha rahat, daha güvenli. Bazen çok erken paslar da attık. Yani erken kararlar verdik. Yine top rakibe geçti. Bir daha geriye koşmak zorunda kaldık. Burada biraz daha sakin olmamız gerekiyor. Yani oyuncular çok istekli tabii, şampiyonluk için istekli. Genel olarak yani geçen seneden de zaten bu alışkanlığımız var. Geçen sene de bunları yaşadık zaman zaman, iç saha maçları, belki dış sahada da aynı şeyleri yaşadık. Yani iyi oynamadan kazandığımız maçlar da oldu. Bugün bunlardan biriydi ama bir sonraki maç tabii ki çok daha iyi olmamız gerekiyor. Deplasmana gidiyoruz. Alanya'da formda takımlardan biri. Biraz da bizim takım yani rakibe, maça göre de şekil alabiliyor bazen. Biraz da bunu değiştirmemiz gerekiyor.
Ömer Faruk Bey. Ön Çıkacak mısınız?
Tabii bu bizim sorunumuz değil aslında. Biz herhangi maça, yani Alanya maçına Alanya hangi kadroyla çıkıyor diye bakmıyoruz. Veya bir sonraki maç rakibimiz Pendik hangi kadroyla çıkacak diye bakmıyoruz. Biz gideceğiz. Normal kadromuzla maçımıza çıkacağız. Belirlenen saatte, belirlenen yerde. Tabii ki yani Urfa halkı da burada bizi bekliyor. Çok meraklı. İki tane büyük takımı görmek istiyor orada. O yüzden oradaki insanlara da bizim yani sadece Urfa değil, Urfa'nın çevresinde de birçok il var. Orada Galatasaray, Fenerbahçe'yi seyretmek için bekleyen. Biz dediğim gibi kendi programımız üzerinden gideceğiz. Rakibimiz kimle çıkar, ister çıkmaz, ister farklı bir şey olur. Bu çok fazla, yani benim söyleyebileceğim bir şey yok burada. Rakibimizin kararı ama biz ana düşüncemiz tabii ki çıkıp kendi kadromuzla maçımızı oynamak. Çünkü yani lig nasılsa Süper Kupa'da aynı şekilde bizim için çok önemli.
Emrah Bey.
Ya ben hep aslında altını çizmeye çalışıyorum. Saha içinde kalmak istiyoruz. Saha içinde kalmak istiyoruz. Ana amacımız tabii ki sahanın içinde kalmak. Çok fazla dışarıya kulak asmak istemiyoruz. Çünkü herkes her şeyi söyleyebilir. Ya bu ülkede tabii ki isteyen istediğini söylüyor, isteyen istediğini yaptırıyor ve karşılığında bir ceza da almıyor. Maalesef. O yüzden yani tehdit eden de, farklı davranan da hiçbir türlü bu anlamda bakıyorsunuz karşılığında cezasını almıyor. O yüzden böyle bir özgürlük varken de bu özgürlükleri kullanmak isteyenler oluyor. Biz de Galatasaray olarak, ben teknik direktör olarak ben sahada kalmak istediğimi hep söylüyorum. Çünkü yani biz Fenerbahçeli oyuncularla, Fenerbahçe teknik heyetiyle yani arkadaşız. Yani Geçen söyledim, yani milli takım kampına bakıyorsunuz. Fenerbahçeli Galatasaraylı oyuncular birbirlerine sarılıyor. Verdikleri resimler yok. Beraber tatile gidiyorlar. Yani aslında içerideki olan ve bizim futbol camiasındaki gerçekten futbolun içinde olan insanların, bunun altını çizmek gerekiyor. Yani futbolcuların, teknik adamların bu anlamda, yani gazeteciler için de aynı şeyi söyleyebilirim. Yani biz çok bir aradayız, birbirimize arkadaşıyız, dostuyuz. Sokakta da aynı şekilde, yani benim birçok Fenerbahçeli arkadaşım var, Beşiktaşlı arkadaşım var, Trabzonlu arkadaşım var. Yani sokakta da biz el eleyiz, kol kolayız. Ama bunu bozmak isteyen insanlar ortaya çıkabiliyor. Bununla ilgili de dediğim gibi zamana ihtiyaç var. Zamanla bunlar da dediğim gibi yani futbolun gerçek sahipleri burada kalıp futbolun gerçekten sahibi olmayan insanlar bu işin içerisinden çekileceklerini ümit ediyorum. O yüzden biz aynı söylediğim gibi yani Fenerbahçe'nin teknik heyetiyle, Beşiktaş'ın teknik heyetiyle, Trabzon'un teknik heyetiyle, bütün camiaların teknik heyetiyle, futbolcularıyla hepimiz birbirimizi aynı dostluğumuzu, kardeşliğimizi ortaya koymamız gerekiyor. İşin gerçeği bu zaten. Yani diğerinin ben çok gerçekçi olduğunu inanmıyorum. Burada insanlar provoke ediliyor dışarıda. Yani bu ülkede yaşanmadı mı? Hakemin, Halil Umut Meler'in dövülmesi bu ülkede yaşanmadı mı? Yani o zaman herkes ayağa kalktı, herkes ziyarete gitti, herkes Halil Umut Meler'i aradı. Ama yine benzer şeylerin ortaya çıkarılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu da tabii ki spor için üzücü. Burada devletin de bu anlamda, Futbol Federasyonu'nun özellikle yine devletimizin de bu anlamda ortamı sakinleştirecek kararlar almasını bekliyoruz. O yüzden çok fazla dediğim gibi futbolun dışına gitmeden biz saha içerisinde en iyisini vermek zorundayız. Yani burada seyirciler futbol seyretmek istiyor, futbolcuları görmek istiyor. Yani hepsine inanılmaz sevgi var, inanılmaz bir çekişme var. Yani iki tane çok <clears throat> başarılı takım, Fenerbahçe, Galatasaray takımı ligde inanılmaz bir çekişme var. Yani son yılların en çekişmeli ligi, ikisi de kazanarak devam ediyor. O yüzden bence yine son 7 hafta bizim açımızdan 7 maç, Fenerbahçe açısından 8 maç. Diğer takımlar için de Avrupa heyecanı devam ediyor. Burada daha çok sahaya odaklanmamız, saha içerisindeki başarılara odaklanmamız, şampiyonluğa odaklanmamız bizim için daha doğru olacak.
Buyurun.
Ya şöyle, demin de söyledim. Aslında çok dışında kalmak istiyoruz. Yani direkt beni hedef alarak da konuşmalar oluyor. Çocuğumu da hedef alarak <laughs> konuşmalar oluyor. Yakında farklı kitleler hedef alınabilir. Başkan hedef alınıyor, Erden Bey hedef alınıyor. Yani camia içerisindeki futbolcular zaman zaman hedef alınıyor. Yani bunlar tabii ki çok doğru olmadığını düşünüyorum.
Çünkü dediğim gibi yani sonuçta biz dostuz, arkadaşız. Futbolun içerisinde uzun yıllar bir arada olacağız. Bir arada yine bu çekişmeler olacak. Zaman zaman yine dediğim gibi birbirimizi kızdıracağız arkadaşlarımızla, dostlarımızla, diğer takımlardan. Yani futbolun da zaten en büyük heyecanı, futbolun sevilme nedenlerinden biri de bu. O yüzden daha çok saha içerisinde kaldı. Çok fazla cevap vermeden yolumuza devam etmek istiyorum. Onun yanında Serge antrenmanlara başladı. 3 gün önce bizde ilk antrenman çıktı. Tabii ki yani çok erken dedi hemen bugün sahaya sürmek için. Bir sonraki maçta süre alacağını düşünüyorum.